Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü konumuz React olacak. React'ta useEffect kullanımını ele alacağız. Biraz daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü e, useEffect kullanımı e, oldukça etkili olabilecek bazı ipuçları vereceğim. Ve böylece daha e, anlaşılır bir şekilde ve gerektiği yerlerde olması gerektiği gibi kullanacaksınız. Şimdi bunu yapabilmemiz için tabii ki bir tane React application yarattım. Her şeyi kurdum, her şeyi temizledim. Bir tane e, başlangıç app nokta J S dosyasının içerisine bir tane input koydum. E, her şeyi temizledim ve bir tane e, basit bir şekilde e, ekranımızda şöyle göstereyim. Bir tane input'umuz var. Bu input'un üzerinden e, F on ikiye basarak şurada e, konsol ekranımızda e, özellikleri ve e, işleyiş e, şemasını buradan göreceğiz ilerleyen e, dakikalarda. E, her şeyi şu anda aşağıya alayım ve e, biraz e, nasıl kullanabileceğimizi anlatacağım. E, useEffect ve useState'i kullanabilmemiz için tabii ki e, import etmemiz lazım. Import e, from React diyorum. İkisini de import edeyim. Süslü parantezleri açıp kapatıyoruz. UseState ile useEffect'i import ettik. useEffect. Şimdi e, ufak bir hatırlatma yapayım. Burada diyor hata verdi. Acaba React ufaklamadı. Bakalım. Tamam. Ee, şimdi biraz ben bir hatırlatma yapayım. Ee, useEffect neydi? Ee, useState ne zaman kullanılıyordu diye. useEffect e, ne zaman e, trigger oluyor? Yani komponentimiz bağlanır bağlanmaz e, useEffect e, devreye giriyor ve hemen e, render oluyor her seferinde. E, bunun e, önünü geçebilmemiz için şimdi size nasıl e, yapabileceğimizi göstereceğim. Eğer ki bir e, effect fire up olduğunda, yani e, tetiklendiğinde ona bağlayarak e, useEffect'i kullanabiliriz veyahut da e, clear up metodunu kullanarak e, diyelim ki bir tane A P I'miz var. İçinde dataları temizleyerek tekrar A P I'den taze dataları koyarak oradan e, doldurarak state'imizi ekranımıza yansıtabiliriz. Şimdi e, import ettiğimiz useState ve useEffect'i e, artık kullanıma geçelim. Ben e, app function içerisine geliyorum ve bir tane e, const yapacağım. Bunun e, adına name diyeceğim ve set name diyeceğim.
Bir tane useState kullanacağım ben burada. Ve başlangıç değerini, ups, parantezi aldım. Götürüm köşe parantezi. Boş vereceğim. Yani başlangıç değeri sıfır olacak. Yani boş e, değer. Buraya da value'ya da name'i koyacağım. JavaScript kullandığımız için süslü parantezler e, koyacağız buraya. Save edeyim. Hemen bakayım. Herhangi bir hata alıyor muyuz ana ekranda? Hayır, almıyoruz. Gayet güzel. Bir şeyler yazmaya çalışalım. Hiçbir şey yazmıyor. Niye yazmıyor? Çünkü ee, name'imiz boş olduğundan herhangi hiçbir şey yazamıyoruz buraya. Ee, bunu biraz şu input'u ben e, biçimlendireyim. Özür dilerim. Sinir oldum biraz. Input'u biraz buradan e, C S S dosyasının içerisinden genişleteyim. Padding bir rem vereyim. Ve biraz daha büyük yapayım. Hı. Ee, bakayım daha mı iyi? Daha iyi. Biraz da şu e, font sayısını biraz daha büyük vereyim. Bir de font sayısıyla oynayayım. Font size. Ee, ne diyelim? iki rem. Koskocaman yapayım ki e, temiz temiz gözüksün her şey. Bakalım. Güzel. Hiçbir şey yazamıyorum şimdilik. Hemen aşağıya aldım. Ee, bir şey yazabilmemiz için e, bu input'un içerisine onChange diyeceğiz. Eşittir. Parantez açıyoruz. Süslü parantez ve süslü parantezimizi kapatıyoruz. Burada bir tane arrow function yapıyoruz. Ve burada e diye bir değer veriyoruz. Ve bu set name diyerek ne yapacağız? E nokta target nokta value'sunu vereceğim ben buraya. Yani bu input içerisinde her verdiğim e, değeri diyorum ki bana geri döndür. Şimdi bunu yapalım. Bakalım yazıyor mu? Gördüğünüz gibi gayet güzel yazıyor. Şimdi useEffect'i, useState'imizi kullandık. Şimdi useEffect'i nimetlerinden nasıl faydalanabileceğimizi bakalım. useEffect nasıl kullanılıyordu? useEffect yazıyorduk. Ee, köşeli parantez açıyorduk. Yine bir tane arrow function yapıyorduk içeriye. Ve e, iki tane e, süslü parantez koyuyorduk. Şimdi bu süslü parantezin e, sonunda bir tane virgül koyup Ve bir tane e, köşeli parantez koyduğumuzda, süslü parantez değil, bu useEffect ne zaman çalışacak? Component mount olduğunda, yani bağlandığında bir defa çalışacak. Ve bir daha bu useEffect'in içerisinde yazılan kodlar bir daha çalışmayacak. Tekrarlıyorum. Bu şekilde yazarsak useEffect'i, yani e, süslü parantezin sonunda köşeli parantez koyarsak bu e, kod bloğun içerisine yazılan herhangi bir kod sadece bu komponent e, mount olduğunda, bağlandığında render olacak ve bir defa çalışacak. Bu useEffect'i biz her defasında kullanmak istiyorsak o zaman ne yapacağız? Şuradaki süslü e, e, köşeli parantezleri silerek her defasında bunun e, render olmasını e, sağlayacağız. Hemen size bir e, örnek göstereyim. C L gideyim, console log yapayım. Ve burada name'imizi e, her harf içeriye yazdığımızda pencereye burada console log'umuzda e, mount olduğunu göreceğiz. Yani e, render olduğunu göreceğiz. Geriye döndüğüm. Bakın, her bastığımda her zaman e, bir tane şey yapıyor. Görüyor musunuz? Şimdi ben bunu bir defa çalışmasını istiyorsam nasıl yapacağım? Veyahut da daha detaylı göstereyim. Bunun üstüne bir tane console log diyeyim. C L G tab tuşuna basıyorum. Ee, ne diyelim? Bu kod bloğu çalıştı diyeyim. Tamam. Daha detaylı görebilmemiz için ee, ne yapmamız gerekiyor? F beşe basayım. Her şeyi temizleyeyim. Şimdi gene de buraya bir şey yazmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi her e, harfe bastığımda bu kod bloğu çalışıyor, çalıştı diyor. Bir de e, bu input'un içerisine koyduğumuz e, değerleri gösteriyor ekranda. Şimdi bunun önüne nasıl geçebilirdik? Biliriz. Dediğim gibi şurayı alıyorum, kesiyorum. Bir tane daha useEffect yapıyorum. Şunu biraz daha yukarıya alayım. Bir tane useEffect daha yapıyorum. İstediğimiz kadar useEffect yapabiliriz. Ve burada bu kod bloğu çalıştı diyorum. Fakat bu sefer köşeli parantez koyuyorum. Ve bu kod bloğu e, bu komponent bağlandığında sadece bir defa çalışacak. Save ettim. Güzel. Tekrar burada save edeyim. Gördüğünüz gibi bu kod bloğu çalıştı. Çünkü bu e, komponent bir defa render oldu ekrana. Şimdi bir şeyler yazmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi artık bu kod bloğu yazısı, yani useEffect'in köşeli parantez olan kısmı bir daha gelmiyor ekrana. Gördüğünüz gibi.
Şimdi ben bu kod bloğu tekrar e, çalıştırabilmem için nasıl? Başka bir tane useEffect yapacağım. Bir tane daha useEffect yapıyorum. Biraz daha açayım. useEffect yine arrow function yapıyorum. Ve C L G diyorum. Bu sefer e, alt yere ve alt yere ve e, noktalı virgüle e, basıyorum. Ne yapacağım? Ben burada ne diyeceğim? E, ne diyelim, ne diyelim? İsim ne diyeceğiz buraya? E, name değil mi? Name özelliğini alacağım. Olarak değişti. Bu kod da ne zaman e, değişsin? Name e, state'i değiştiği zaman o zaman e, her e, değiştiğinde ekranımıza gelsin diyeceğim. Bakalım. Görüyor musunuz? Hem harflere basıyoruz. B J K olarak değişti diyor. İsim B J K olarak değişti. Yine siliyorum. Hello diyorum. Gördünüz mü? Her bastığımda her yani bu e, set name, use state, e, use state'in içerisinde name e, seti e, değiştiği için bu efekt render oluyor. Değil mi? Şimdi bir de e, cleanup process nasıl çalıştığına bakalım. Yani e, biz useEffect'i bir e, component mount olmadan, yani bağlanmadan evvel onu temizleyip tekrar e, temiz bir şekilde re-render yapıyoruz ve e, komponentimize bağlıyoruz temiz bir şekilde. Bunu yapabilmemiz için e, ben bir tane ups hesap makinesini açtım. Buraya const diyorum. Köşe parantezim açıldı. Win width diyorum. Bir de set win width. Yani burada ben use state'in içerisine ne yapacağım? Windows window nokta inner width, yani e, pencerenin iç e, hacmini alacağım, yani iç e, kalınlığını alacağım, özür dilerim.
Şimdi ben bunu nereye yansıtayım? Nereye yansıtayım? Hmm, input'un altından mı koyayım? Input'un altına koyayım. Bir tane P paragrafının içine koyayım. Bunu da ne yapayım? Köşeli parantezle göstereyim. Win width olarak buraya yansıtayım. Güzel bağlandı. Gördüğünüz gibi yüz on. Herhangi bir değişiklik yaptığımda hiçbir şey yapmıyor. Onu da ayarlayacağım şimdi. Fakat yine ben buraya bir tane e, şey yapacağım. P'yi biraz daha büyüteceğim. E, font weight bolder diyeceğim. Bold diyeceğim. İyice gözüksün. Biraz da e, font size'ı büyüteceğim. Yapayım iki rem. Devasa yapayım. İyice gözüksün. Şuraya da bir tane yazı yazayım da ne olduğunu anlaşılsın. Ee, pencere tarayıcı e, tarayıcı pencere e, genişliği genişliği ne oldu? Pencere g genişliği. Ups. Evet, dokuz yüz on olarak ayarlandım. Şimdi ben bunu e, hangisini temizleyeyim? Artık hangisini istemiyorum ben? Console log name'i istemiyorum. Şunları artık istemiyorum ben. Şunları e, hangisini sileyim? Hangisini sileyim? En baştakini sileyim. Name'i sileyim. Ve set win width e, bunu nasıl yapacağız? Ya da şöyle değil. Window diyeceğim. Bir tane add event listener ekleyeceğiz. Add event listener e, resize olayına koyacağız. Arrow function yapalım buraya. Ve diyelim ki set win width e, window nokta inner width.
Yani e, diyorum ki her pencere e, resize olduğunda, boyut değiştirdiğinde e, useState'in e, Windows inner width'i e, şeyini tazele diyorum. Olayını. Tekrar basıyorum. Kalınlığı artık gördüğünüz gibi her e, kalınlığı değiştirdiğimde burada e, penceremizde yansıyor. Fakat şöyle bir e, olay var arkadaşlar. Console log penceresinin içerisine geldiğimde burada diyorum ki e, get event listeners window olayını al ve bana resize'ın kaç defa e, re-render olduğunu göster diyorum. Birkaç defa daha yapayım. Gördüğünüz gibi burada iki yüz dört defa re-render olmuş durumda. Yine alayım. üç yüz otuz defa resize olmuş. Gördüğünüz gibi burada üç yüz otuz defa resize olduğunu gösteriyor. Şimdi ben burada bir tane cleanup prosesi yaparak e, bu e, yığınma stack'ın üzerinden e, ve hafızamızı hafifletmek açısından bir e, özellik e, anlatacağım. Şimdi yine bir aplikasyonumuzun içerisine geliyoruz. V, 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 V. Diyorum ki şunun altına return diyorum. Evet, return diyorum. Fakat ben bunu e, yapmadan evvel şu e, set width olayını bir tane e, const'un içerisine e, fonksiyon olarak tanımlamak istiyorum. Metot olarak tanımlamak istiyorum. Const diyorum. Windows window width diyeceğim. Eşittir. Bir tane arrow function yapacağım. Ve buraya koyacağım. Ve her defasında e, bunlarla uğraşmayacağım. Çünkü kötü. Add event listener, direkt kapatacağım parantezi ve burada e, yukarıda yazdığım e, window width'i koyacağım. Direkt bunu alsın. Bakalım ne yapıyor. Save ettim. Tekrarlıyorum. Bakayım çalışıyor mu? Neredeyiz? Çalışıyor. Kaç defa mount olmuş? E, resize olayı yirmi üç defa çalışmış diyor.
Yine e, refresh diyorum. yirmi dört defa çalışmış diyor. Evet, çalışıyor. Güzel. Ben diyorum ki bu useEffect'i her defasında render olmadan evvel sınav diyorum. Ve return bir tane arrow function yaparak burada bu e, window olayını add event remove event listener diyorum. Remove event listener. Hangi e, event listener'ı remove edecek? Datası nerede? E, resize'da. Ve ne yapacak? E, window width koyacak içine. Her defasında bunu temizle diyorum. Window width. Tamam. Güzel. Şimdi bakalım ne yaptık. Şimdi büyük açayım. Geleyim benim Chrome tarayıcılarına. Ups. Ne oldular? Kapandılar mı? Neyse. Tekrar çalıştırıp N P M start diyorum. Burada yirmi dakika olduk. Kanalıma abone değilseniz bu arada abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir de bu videoya like atarak daha sıralara, daha çok kişiye sesimizi duyurmak için yeterli bir sebeptir. Teşekkür ederim şimdiden destekleriniz için. Ee, F on ikiye bastım. Olayları kontrol edebilmemiz için. Tekrar bir resize yapayım Windows'a. Biraz böyle oynayayım. Gördüğünüz gibi resize oluyor. Ee, ve artık kaç defa resize oldu diyor. Clean up process'ten sonra, yani temizliyor useEffect'i. İçindeki bilgi temizliyor. Ondan sonra tekrar bizim ekranımıza yansıtıyor. Yani bu olay böyle arkadaşlar, anlıyor musunuz? UseEffect. Mesela diyelim ki bir tane alışveriş sepetimiz var. Ee, ve e, bu komponentle bir tane prop geçiyoruz. O prop her geçtiğinde useEffect onu güncelliyor. Ve o useEffect içerisinde güncellenen e, prop'lar ve e, constantlar e, ekrana yansıyor. Ben clean up yaparak ne yapıyorum? Onları sıfırlıyorum. Tekrar temiz bir şekilde bana geri veriyorum. Ve gördüğünüz gibi artık burada istediğim kadar resize yapayım. Ekranda, pencerede. E, resize olayı sadece bir defa gerçekleştiğini söylüyor bize. UseEffect için e, başlangıç seviyesi için diyeceklerim bu kadar. Eğer ki daha çok derinlemesine gitmek istiyorsanız e, dokümantasyon var. React J S yazarak Google'da çıkacak e, birinci e, Sonucu tıklayarak buradan dokümantasyonuna, detaylı bilgiye e, ulaşabilirsiniz. Öğreticiye tıklıyoruz. E, dokümantasyonuna tıklıyoruz. Özür dilerim. Ve buradan e, hook'lara gelerek state hook mesela, effect hook var. Effect hook'un kullanımı ile ilgili e, Türkçe olarak e, detaylı bilgi bulabilirsiniz. Bu videoda böyleydi. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi akşamlar dilerim. Bay bay.